Türkiye herhangi bir ülkenin adı değildir. Türkiye dünyanın merkezinde olan bir ülkedir. Dün de öyleydi. Dün dediğim yani Büyük Selçuklar döneminden başlayan dünyanın en büyük imparatorluğu, en uzun imparatorluğunu kuran Osmanlılar döneminde devam eden, bugün de Türkiye Cumhuriyeti döneminde de devam eden büyük bir ülkedir. Türkiye büyük bir ülkedir. Bakın bugün dünyanın açlıkla karşı karşıya, Avrupa'nın, Batı'nın açlıkla karşı karşıya kaldığı bir dönemde tahıl sorununu çözen ülke Türkiye'dir. Çözen lider bizim liderimizdir. Bizim üç büyük meselemiz var. Üç büyük meseleye Türkiye, Türk milleti ve partimiz sahip çıkıyor. Bunlardan birisi bağımsızlıktır. Bugün dünyanın neresinde hangi Türkiye'ye dönük bir saldırı olursa, Türkiye'nin bağımsızlığına dönük bir hareket olursa ya da bir plan olursa, AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanımız ve bütün dava arkadaşlarımız Türkiye'nin bağımsızlığı mücadelesini amansız ve aralıksız sürdürmektedirler. Akdeniz'de yaşadığımız budur. Kafkaslar'da yaşadığımız budur. Dolayısıyla bugün işte Balkanlar'da yaşanan budur. Onun için Türkiye sadece Türkiye'de yaşayan insanların ideallerini ve davasını yaşatan bir toprağın adı değildir. Türkiye insanlığın davasının yoğunlaştığı bir toprağın adıdır. Kutsal bir toprağın adıdır. İkinci meselemiz Türkiye'nin çok temel bir meselesidir. Nedir? Demokrasi meselesidir. Türkiye'nin demokratikleşme meselesidir. Türkiye'nin demokratikleşme meselesinin ne kadar önemli bir mesele olduğunu nereden görüyoruz? Seçilmiş ilk başbakanlığını idam eden bir antidemokratik zihniyetten görüyoruz. Rahmetli Menderes ve arkadaşlarının tek suçu vardı, seçilmiş olmak. Onlara itiraz edenler de şunu diyorlar: biz millet iradesinin seçtiği yöneticileri istemiyoruz. Çünkü burayı yönetmek isteyen, yönetecek olan da biziz diyordular. Ama millet buna hayır dedi ve bizim iktidarımızda bunlar antidemokratik bütün unsurlara karşı onları devlet düzeninin içerisinde etkisiz hale getirecek bir mücadeleyi ortaya koyarak Türkiye tam bağımsız, aynı zamanda demokratik bir ülke olacaktır. Bundan sonra da böyle olacaktır mesajını verdi. Bu kararlılığı ortaya koydu. Üçüncü meselemiz kalkınma meselesidir.
Değerli dava arkadaşlarım, kalkınma meselesi çok önemli bir meseledir. Biz imparatorluk döneminde on dokuzuncu yüzyıldan bahsediyorum. Sanayi davasını, sanayileşme meselesini çözemediğimiz için koca bir imparatorluğu kaybettik. Üç kıtada hüküm süren, üç kıtada insanlığın adaletini kendi çağdaşları içerisinde en ileri düzeyde temsil eden bir imparatorluk kaybettik. Bugün bu kalkınma meselesinde çok önemli mesafe kat ettik. Nereden biliyoruz bunu? Bakın ihracat rakamlarına. Sanayi ürünleri ihracatımızda birinci sıraya yükseldi. Türkiye'nin büyüme rakamları açıklanıyor üst üste. Türkiye, dünya küçülürken Türkiye büyüyor. Dünyanın O E C D'nin en hızlı büyüyen iki ülkesinden biriyiz. Niye? Çünkü Türkiye bizim yönetimimiz döneminde, Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı, Cumhurbaşkanlığı döneminde, AK Parti iktidarları döneminde Türkiye'nin milli gelirini üç yüz milyar dolara yakın olan milli gelirini nereye çıkardı? Yaklaşık bir trilyon doların eşiğine getirdi. Buraya, burayı aşmak zorundayız. Burayı aşacağız ama bugün konjonktürel olarak bazı sıkıntılar yaşıyoruz. İşte enflasyon sorunu var. Enflasyonun en önemli kaynağının e, yurt dışından ithal ettiğimiz işte petrol, doğalgaz vesaire gibi enerji kaynakları olduğunu biliyorsunuz. Çünkü bunlar Türkiye'ye yaklaşık elli milyar dolar ilave bir yük getirmiştir. elli milyar dolar. Ortalama bizim bu bahsettiğim enerji kaynaklarına yıllar itibariyle verdiği, verdiğimiz rakam, harcadığımız para kırk beş kırk yedi milyar dolar civarındadır. Bazen otuz sekiz milyar dolara inmiştir ama o aralıktadır. Bu sene yıl sonu itibariyle bunun yüz üç ya da yüz yedi milyar dolar olacağını tahmin ediyoruz. Petrol fiyatları düşerse biraz daha aşağı düşmesini bekliyoruz. Yani elli milyar dolar daha fazla para veriyoruz. Bunu enflasyon olarak yansıyor. Enflasyonun kaynağı nedir diye soranlar buna buraya baksınlar. Yani ekonomik, matematiksel bir gerçeklik. Dolayısıyla Türkiye bunu nasıl aşacak? Türkiye bunu büyüyerek aşacak. Sanayi ürünlerini artırarak aşacak. Ürettiğimiz ürünleri dışarıya daha fazla satarak aşacağız. iki yüz elli milyar dolarlık ihracat yapan bir ülkeyiz. Bu sorunların kaynağını aşmanın yolu buradan geçiyor. Bunu aşacak güçte miyiz? Aşacak güçteyiz. İki çeyrektir büyümemiz bunu gösteriyor. Başka bir yolu yok.
Yani dolar burada basılmadığına göre, döviz burada basılmadığına göre biz dövizi ekonomik olarak üreteceğiz. Turizmle üreteceğiz. Antalya bu işi üstlenmiş götürüyor. Türkiye'nin bütün turizm kaynaklarının harekete geçtiğini Antalya'nın turizm gelirlerinden, turizm potansiyelinin harekete geçmesinden görebiliriz. Ben bakanlık olarak bu sorunların, tabii ekonominin özellikle enflasyon sorununun yarattığı toplumsal sorunların karşısında sosyal politikalarla bunlara karşı mücadele ediyoruz. Neyle mücadele ediyoruz? Asgari ücreti yüzde seksen artırdık bir önceki yıla göre. Önce yüzde elli, arkasından yüzde otuz arttırdık. Sonra diğer işte üç bin altı yüz birçok uygulama yaptık. Bunlar devam edecek. Önümüzdeki dönem içerisinde de e, işte e, sözleşmeli personel sorunu önümüzde çözüyoruz. E Y T sorunu önümüzde çözüyoruz. Bütün bu sorunları çözüyoruz. Dosya dosya açıp çözüyoruz. Türkiye'nin emekçileri, çalışanları, işçileri endişe etmesinler. Türk devleti sosyal bir devlettir ve sosyal devlet olmanın sorumluluğunu yerine getirecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.